Bir patron çalışanından neler bekler?
Bir patronun çalışandan beklediği üç şey vardır. Hani Demet Akalın'ın bir tane şarkısı var ya, evli, mutlu, çocuklu diye. Aslında o şarkı öyle değildir. Evli, borçlu, çocuklu. Yani bir patronun aradığı en önemli şey bir işçide evli, borçlu ve çocukludur. Bu üçü varsa bir işçide her yola gelir. Her şekilde kullanılabilir yani. Çok amaçlı. İsviçre çakısı gibi olur adam. Hiçbir şey söyleyemez çünkü. Göt zorda olduğu için çalışmak zorundadır. Ses de çıkaramaz. Tam istediğin elemandır. Evli, borçlu ve çocuklu.
Sana ilginç gelen bir meslek var mı?
Bana ilginç gelen çok meslek var. Mesela hangi meslekten bahsediyorsun? Anladın? Yani <laughs> ilkinden başlayalım.
İlkinden başlayalım.
Mesela ilkinden başlayalım. Ne olabilir mesela? Kadınların için kadın doğum uzmanlığı. Mesela yani insan karısını yolluyor, gönderiyor, bakıyor sanki inşaatçıya gönderiyormuşsun gibi, nereye gidiyorsun diyorsun. Erkek anlamıyor ki tabii ki muhabbetten. Nereye gidiyor diyor. Çatı muayenesine gidiyorum diyor. <laughs> Öyle ilk başta hiç anlamadım tabii. Sordum. Hangi dedim çatı? Çatı akıtıyor mu diye bakmaya gidecekmiş. <laughs> Sanki adam kiremit kontrolü yapacak orada. <laughs> Şuraya bak. Meğerse çatı muhabbeti ayrıymış. Ben de bilmiyordum tabii. Çatı katlarında yaşadığımız için anlamıyoruz durumu. Ama öğrenmeye başladım yavaş yavaş. <laughs>
Çocukluğunda unutamadığın bir anın var mı?
Çocukluğumda unutamadım. Çok anım var. <laughs> Ama anlatamam burada.
Niye? Bir tanesini anlat.
<laughs> Çocukluk dönemimiz ayrıydı ya. Şimdiki çocuklukla mesela, şimdi çocukluk dönemimizle şu anki çocukluk dönemi aynı değil. Aslında ben şimdi çocuklarımıza mesela üzülüyorum. Şimdi biz çocukken daha birinci sınıfa gidiyorduk. Geliyorduk, çantayı bir fırlatıyorduk. O onu çağırıyordu, o onu çağırıyordu, o onu çağırıyordu. Oturuyorduk, top oynuyorduk. Bizim zamanımızda oynayış tarzı da ayrıydı. 9 aylık diye bir oyun vardı. Enteresan oynuyorduk yani, parmaklamacısına. <laughs> Yani götü kollamak için oyunu kesinlikle kazanman lazım. Yani oyunu kim kurduysa artık ya bir ibnelik var bu işin içerisinde ya şey var. Yani, tabii bu kadar biz fırlama büyüdük. Her şeyi gezerek büyüdük. Yani bizim zamanımızdaki çocukluk daha çok pratiğe dayalıydı. Şimdiki çocukluk daha çok teoriye dayalı. Bizden daha fazla biliyorlar. Daha doğrusu bildiklerini sanıyorlar. Ellerinde internet olduğu için. Yani biz o zamanlar top oynarken simit diye bir oyun vardı mesela. Birbirimizi dövmek için oyun ürettik anasını satayım. Adam bir yerden bir yere kaçarken simit diye bağırıyordu. Sesinin kesildiği anda bütün herkes dalıyordu pezevenge. Yani ne kadar çok sıkıntısı olan adam varsa bütün sitesini onda atıyordu. Şimdiki çocuklar çok ayrı mesela. Çocuk evde hadise soymacı oynuyor. Yani enteresan bir çocukluk dönemimiz var. Şimdi çocukların da avantajları var. Bizim de avantajlarımız vardı. Ama bence biz daha iyi bir çocukluk yaşadık diye düşünüyorum. Çünkü dayak iyi geliyordu. Mesela bir simit oynuyorduk. Biz eve bir geliyorduk. Oh, güzelce bir dayağı yemişim öyle. Herkes rahatlamış bir şekilde. İyiydi yani.
Okul hayatında nasıl bir öğrenciydin?
Okul hayatında fırlamaydım. Ama akıllı bir fırlamaydım. Bütün pişliklerin arasında vardım ama ismim en az duyulurdu. Yani her zaman pişliği yapacaksın, karda yürüyeceksin, izini belli etmeyeceksin. Kar ayakkabıları var, özel onlardan kullanıyordum.
Okulda yaptığın bir fırlamalık var mı?
Okulda yaptığım çok fırlamalık var ama hiç gereği yok. Hiç gereği yok, bence girmeyelim o konulara. <laughs>
Mesela kantinde hocanın mı hizmetçinin mi kıyafetlerini boyamıştın.
Yani anlatayım mı, anlatmayayım mı bilmiyorum onu. Üç arkadaş, üç fırlama. O gün okulun bahçesindeyiz. Yanımda Tepeli diye bir kardeşim var. Güçlü var. Baktık ki Hademe'nin odasının yeri açık. Girdik içeri. Adamın donları var, kilotları var. Bütün hepsini boyadık. Yani rengarenk boyadık. Gökkuşağına döndürdük adamın kilotlarını. <laughs> Eve geldik de bir akşam. Genelde bütün her şey akşam dönüyordu zaten. Hiç unutmuyorum onu. Kızartma yemeği vardı. Annem yapmış patates kızartması. Üzerinde patlıcanlar. Domates de üzerinde güzelce böyle duruyor. Yer sofrası tabii. Yer sofrasında oturuyorduk önceden. Şimdi yer sofrasında oturdum. Babam adam gitmiş parayı istemiş çünkü babamdan. Adamı şimdi işte 100-150 lirası, 200 lirası gibi bir zarara sokmuş. Bütün donlarını, kilotlarını boyadık. Aslında amacımız kötü değildi. Çünkü donları renksizdi. Hayatına bir renk katmak istedik adamın. Ama öğrenileceğini tabii anlayamadık o kadar çabuk bir şekilde. Adam bir gelmiş, görmüş, bakmış kilotlar <laughs> almış tanga gibi. <laughs> Demiş efendim kim giyecek bunları diye. Babamdan parayı isteyince ben tabii kızartma yiyeceğim diye umdum sofraya otururken. Enseme gelen tokatla dayak yiyeceğimi anladım. Tabii bir çocuk mantığı hemen günümüzdeki gibi hemen. Ben yapmadım diyerekten suçu örtmeye çalışıyorsun. Daha adam sana suçunu söylemiyor zaten. Dövmeye başlayınca ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım diyerekten başlıyorsun. Bu yaptığımız fırlamalıklardan sadece bir tanesiydi. Çok var. Bence o konulara girmeyelim.
<laughs> Askerden geldikten sonra hayata bakış açın nasıl?
Askerden geldikten sonra bir bocalama döneminde oluyor insan. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilmiyorsun genelde. Zaten evlenmem de o yüzden oldu sanırım. Kafam çok bulanıktı çünkü. Yani bir arayış içerisindesin ama ne aradığını bilmiyorsun yani. Tanrı inancı gibi böyle bir şey arıyorsun, bir şey bekliyorsun. Aslında beklediğin şey belli. Yani kaşınıyorsun yani, aranıyorsun. Diyorsun ki yani ben çok rahatım, kurtuldum ama başka bir soruna atlamam lazım yani.
Ne aradın?
Bu kadar sorunsuz bir şekilde yaşayamam diyerken atlıyorsun.
Ne aradın?
İşte aradığım belli, bulduğumuz da belli. Tam bir mücadele, ölene kadar. Tam bir kira mantığı yani. Ölene kadar ödeyeceksin. Bitmeyen bir çile, bitmeyen bir ızdırap.
Kız isteme. Mesela onu da ben mesela şeye getirdim, kolaya getirdim. Kızı istemedim. Kaçırdım. Kaçırmayı bile kolaya getirdim. Normalde mesela hep filmlerde görüyorduk şeyi. Adam gidiyordu mesela, bekliyor şeyin altında, pencerenin altında karıyı kaçıracak. Ben ona bile gerek duymadım. Hanımımla anlaştım. Sabah evden çıkarken işte göğe işe gidiyorum diyerekten çıktı. Bizim kapının önüne kadar yürüyerek yayan geldi. Kapının önünde aldım, sırtladım, götürdüm eve. Onu da kolaya getirdim. Her şeyin kolayını buldum. Her şeyin kolayını buldum ama parayı niye bulamadım bilemiyorum. Çözemedim onu. Onu da çözeceğim. Dediğim gibi video devam ettikçe anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi.